Emek platformunu oluşturan örgütlerin değerli temsilcileri ve değerli katılımcılar, değerli basın emekçileri, savaş kapımıza dayandı. Bu savaş evlerimizden, televizyonlarımızdan izleyeceğimiz bir savaş olmayacak. Bu savaş ekmeğimizi, aşımızı küçültecek. Yeni krizler yaratacak. İşsizlik getirecek. Savaş, açlık, gözyaşı ve ölüm demektir. Savaş, ekmeğimize uzanan ABD'nin kirli elleridir. Savaş, gençlerimizin ABD'nin bölge çıkarları için ölmesi, topraklarımızın açık, açık hedef haline gelmesi, ekonominin çökmesi demektir.
ABD askeri olmayacağız.
Türkiye'nin geleceğini pazarlık konusunu yapanlar, bu ülkenin geleceğini riske sokanlar bilmelidirler ki insan hayatı üzerinden pazarlık yapılamaz.
Savaşa değil.
Geleceğimiz boş hayallere teslim edilemez.